Bundan tam 442 gün önce her zamanki gibi saatlerce Instagram keşfetimde vakit geçirirken bir fotoğrafa denk geldim. Bu fotoğrafı görür görmez aklıma gelen tek şey bunu en yakın arkadaşıma göndermek oldu. Gönderirken şunu yazdım fotoğrafın altına. Bu sene senin doğum gününü Paris'te kutlamalıyız ve mümkünse eğer böyle de bir fotoğrafımız olsun. Hilal, benim en yakın arkadaşım. Çocukluğumuzdan beri beraberiz ve genelde sevdiğimiz, istediğimiz, hayal ettiğimiz şeyler benzer bir rotada ilerliyor. Ve evet, farklı ülkeleri gezmek de bu hayallerimizden biriydi. Nasıl bu kadar şanslı olabildik bilmiyorum. Çünkü normalde şans bizim yüzümüze pek gülmez. Ama bu sene beraber 6 ay İtalya'da yaşadık. Hilal'in doğum günü de bu zaman dilimi içindeydi ki bu da bizi Paris hayalimize bir adım daha yaklaştırıyordu. Çok yapmak istiyoruz, çok heveslenmişiz ya hani. Bir daha Paris'e ne zaman gideceğiz ki diyerek elimizde olan paranın çok büyük bir kısmını bu geziye ayırmaya karar verdik. Hazırladığımız plan Hilal'in doğum gününden bir hafta önceye denk geliyordu ama yine de kendimizi amacımıza ulaşmış sayıyorduk. İlk olarak Milano-Bergamo otobüs biletimizi, daha sonra Bergamo-Paris uçak biletlerimizi aldık. Paris'e vardığımızda havaalanından Paris'e geçmek için gerekli biletlerimizi bile hazır ettik. Normalde gezilerimizde biz öyle lüks otellere gitmiyoruz. Ama bu sefer en güzeli olsun diyerek Eyfel Kulesi'ni gören çok güzel bir otelde 2 günlük yerimizi de ayırttık. Bu gezi için bu da yetmez diyerek Paris'ten Brüksel'e geçmeye karar verdik ve hızımızı alamayıp Paris-Brüksel biletlerimizi de aldık. Son olarak geri dönüş için de gerekli olan tüm uçak, otobüs, tren biletlerimizi de aldık ve sabırsızlıkla uçak günümüzü beklemeye başladık. Almadığımız tek bilet bizi Pavia'dan Milano'ya götürecek olan trenin biletiydi. O da zaten her gün istasyondan rahatlıkla aldığımız bir bilet. Tüm hazırlıklarımızı yaptık ve tren vakitlerine de bakarak 16 Kasım gecesi son trenle Milano'ya geçmek üzere hazırlanıp evimizden çıktık. Evimizle istasyon arası 15 dakikalık bir mesafe. Biz her şeyi son ana bırakan bir ikili olarak evden trene 18 dakika kala çıkmıştık ve geç kalabileceğimizi düşünerek hızlı adımlarla istasyona yürümeye başladık. Siz şimdi muhtemelen Paris'ten görüntüleri izlediğiniz için bu treni kaçırmadığımızı düşünüyorsunuzdur. Ve evet, haklısınız. Biz bu treni kaçırmadık. Çünkü aslında o saatte kaçırabileceğimiz bir tren zaten yokmuş.
Tüm biletlerimiz hazır. Tek almadığımız bilet Pavia'dan Milano'ya geçiş biletimiz demiştim ya hani. Almadığımız tek biletin tarihine bakarken ki diğer tüm biletler gibi bunun da kontrolünü ben yapmıştım. Yanlışlıkla bir sonraki güne bakmışım. Ve inanır mısınız bilmiyorum, biz o gece Pavia'dan dışarı çıkamadık. Hiçbir tren, hiçbir otobüs o gece Pavia'dan Milano'ya gitmiyordu. Hiçbir aktarma bizi havaalanına götürmüyordu. Taksi kullanabilirdik elbet ama aradaki mesafeyi de hesaplayınca bu bizim için çok pahalıya patlardı. Yaklaşık 2 saat boyunca istasyonda bizi havaalanına götürecek bir yol aradıktan sonra durumu kabullenmek zorunda kaldık. Uçağımız ertesi sabah 6'daydı ve biz gece saat 11'de yola çıkmamıza rağmen havaalanına gidecek bir yolumuz olmadığı için o sabah o uçağa binemedik. Domino taşları gibi diğer aldığımız tüm biletler de ayırdığımız otelle birlikte yandı tabii ki. İşin kötü yanı hiçbir bileti iptal edemiyorduk. Kabullenişimizin ardından bardaktan boşalırcasına yağan yağmur eşliğinde eve döndük. Ve bir süre sessiz kaldık ikimiz de. Sırılsıklam olmuştuk. Pijamalarımızı giyip yatakta sessizce oturup bir kavanoz çikolata yediğimizi hatırlıyorum. O hafta sonunu evde dizi izleyerek, bolca yemek yiyerek ve bu konudan bahsetmeyerek geçirdik. Ve hala da bu konudan çok fazla bahsetmiyoruz. Peki bu videolar ne zamana ait? O malum hafta sonundan sonra ne olursa olsun o Paris'e gideceğiz diyerek Hilal'in doğum gününden bir gün önceye tekrardan Paris bileti aldık. Bu geziye yatırabileceğimiz tüm paramızı bir önceki planda harcadığımız için bu seferki planımız çok da şatafatlı değildi. Beraber tüm gün Paris'i gezdik. Genelde metro kullanmak yerine daha fazla yer görebilmek adına yürümeyi tercih ettik. Tabii birkaç kez metroyu da kullandık ve ben neredeyse kameramı ve telefonumu çaldırıyordum. Hilal doğum gününe Eyfel Kulesi'nin ışıkları karşısında girdi. Ama dedim ya hani çok şatafatlı değildi diye. Mesela otel yoktu planımızda. Çünkü otelde kalmak yerine tüm eşyalarımızı sırt çantalarımıza sığdırıp sabaha karşı 4'teki Paris-Brüksel otobüsünde uyuyabileceğimize karar verdik. Paris'in fareleriyle birlikte tam 4 saat boyunca otobüsümüzü bekledik. Ve biraz da farelerin etkisiyle bu 4 saat hep ayakta geçti. Bir önceki geceyi havaalanında geçirdiğimiz ve tüm gün yürüdüğümüz için yaklaşık 4 saatlik otobüs yolculuğunda deliksiz uyuduk. Biz otobüse bindiğimizde yolcular arasında kavga vardı. Herkes bağırışıyordu ama inanın onu bile düşünecek vaktimiz olmadı ve direkt uykuya daldık. Biz Hilal'le plan yaparken genelde uykunun ne kadar önemli bir ihtiyaç olduğunu unutuyoruz. Brüksel gezimiz pek enerjik geçmedi. Çünkü pek gücümüz kalmamıştı. Tamam burayı da gördük. Evet burası da güzelmiş diye diye kısa kısa gördük her yeri. Ertesi sabah 6'da uçağımız vardı ve bu geceyi de havaalanına getirmemiz gerekiyordu. Tüm bunların üzerine tam eve varıyoruz derken Milano Pavia trenlerinin öğlene kadar iptal olduğu gerçeğiyle de karşılaşacaktık Milano'da.
Bizim Paris maceramız bu şekilde geçti. 442 gün önce doğum gününü Paris'te kutlamalıyız cümlesini ne kadar inanarak söylediysem eğer bir hafta öncesinde Paris'e gitmemize engel oldu belki de. İlk plan sırasında bazı gecikmelerden dolayı henüz daha kameram yoktu. Yani o hafta gitseydik eğer bu görüntüler elimizde olmayacaktı. Ve Hilal doğum gününe Paris'te girmeyecekti. Bu iyimser düşüncelerimle birlikte bu geziyi anlatmayı burada bırakıyorum. Teknik olarak Hilal'in doğum günü farelerle otobüs bekleyerek, Brüksel'de uykuya yenik düşmemeye çalışarak ve havaalanında sabahlayarak geçti. Ve en başta mümkünse eğer böyle bir fotoğrafımız da olsun dediğim fotoğraf gibi bir fotoğrafı hiç çekmedik. Ama yine de önemli olan bu süreçte beraber olmak ve hayalimizi gerçekleştirebilmekti bence. Yani evet, bir otelimiz olsa fena olmazdı. Ama farklı ülkeler görmek için çok fazla para harcamanın gerekmediğini de görmüş olduk böylece. Ha bir de Louvre Müzesi'ne giremedik. Çünkü biz gittiğimizde kapanmak üzereydi. Bu içimizde hala bir ukde. Bir dahaki Paris gezimizde Louvre'da görüşmek üzere diyerek bu videoyu bizi Paris'e kadar sürüklemeyi başaran fotoğrafın altındaki yazıyı alıntılayarak bitirmek istiyorum. İki kişi arasındaki arkadaşlık yalnızca bir saniyede bile kıvılcımlanabilir. Aynı anda aynı şeye gülmüşsünüzdür belki. Ya da aklınızdan aynı düşünceler geçerken göz göze gelmiş olabilirsiniz. Sonra bir bakmışsınız bir şişe şarabı bitirirken tüm kalbinizi açıyorsunuz birbirinize. Her şey onunla çok daha kolaydır. Onun yanında tamamen kendiniz olabilirsiniz ve bu çok güzel, aynı zamanda çok da özgürleştirici bir his. Birbirinize karşı son derece dürüst olabilirsiniz. Aslında duymak istemeyeceğiniz ama duymanız gereken şeyleri söyleyebilirsiniz birbirinize. Rahatça bugünkü kombinin sana yakışmamış diyebilirsiniz mesela. Kavga edebilirsiniz. Kavganın ateşiyle aslında söylemek istemeyeceğiniz şeyler kaçabilir ağzınızdan. Ama yine de aranızdaki problemi çözebileceğinizi bilirsiniz. Çünkü arkadaşlığınız bu problemden çok daha güçlüdür. Birbirinizden uzak kaldığınızda bile arkadaşlığınız sağ çıkar bu durumdan. Çünkü bilirsiniz ki mesajlaşmalar ve görüntülü konuşmalar arkadaşlığınızı sürdürmeye yeterlidir. Siz yanında değilken başkalarıyla beraber vakit geçirmesini kıskanmazsınız. Tam tersine, yalnız kalmasını istemediğiniz için onu başkalarıyla vakit geçirmeye teşvik edersiniz. Çünkü bilirsiniz ki onun bir numarası, en yakın arkadaşı hep sizsiniz. Yakın arkadaş aslında iyi olduğunuz ama bunu dünyaya göstermeye çekindiğiniz yönlerinizin parlaması için sizi cesaretlendirendir. Dünyanız paramparça olmuş gibi hissettiğiniz zamanlarda bir bir parçalarınızı toplayıp sizi neşelendirendir. Kendinizi sevmek gibidir en yakın arkadaşınızı sevmek. Belki de bir saniyede kıvılcımlanan bu arkadaşlığın sürekli olmasını isteyen, sizi seven ve ne olursa olsun ömür boyu beraber olmak isteyen birinin hep yanınızda olmasıdır.
Kardeşim doğum günün kutlu olsun. <laughs> Yani saat 11 oldu.
Annuncio ritardo. Il treno rossa 9610 di Trenitalia Centrale è diretto a Torino Porta Nuova.
Milano'dan Pavia'ya tren yok. Aktarma yapmaya çalışıyoruz.
Ritardo previsto di 10 minuti.
Açız.
Yok canım.
<laughs> Açız, biraz üşüyoruz. Benim sırtım oldu.
Attenzione!
Canım.
Treno in transito al binario 6, linea gialla.
Ne?
Uykumuz zaten. Bu da küçük bir update çünkü en son seni Brüksel'de kullanmıştım.
Allontanarsi dalla linea gialla.
Şimdi sen dedin ki ne oldu? Nerede bu kızlar? Nasıllar?
Attenzione!
Evet, merak etme diye söyleyelim.
Treno in transito al binario.
Başka bir yerde görüşmek üzere. Umarım o yer ev olur. <laughs> Bye.
Ay öyle şey mi yapılır şu anda?